Herkese merhaba sevgili dostlar, nasılsınız bakalım? Her şey gönlünüzce ve güzel bir şekilde ilerlemesi dileğiyle bugünkü yayınımıza başlıyoruz sevgili dostlar. Şimdi tekrar tekrar hatırlatıyorum, para ritüeli yapacağız. Sizlerin de hazır olmasını istiyorum çünkü hep beraber yapıp duamızı hep beraber okuyacağız ve hep beraber parayı çekip kendi amaçlarımıza ve isteklerimize ulaşmak için tüm kapıları açacağız. Bunun için ne gerekliydi sevgili dostlar? 2 tane kırmızı mum istiyorum. Defne yaprağı istiyorum ve en önemlisi de tarot kağıtlarınız mutlaka olmak zorunda. Çünkü tarotun üzerinden gidecek olan bir durum. Biliyorsunuz ki tarot açılımlarında gerçekliğe doğru hızlı bir şekilde ilerleme söz konusu oluyor. Bundan dolayı hani tarotlara inanç daha fazladır şeklinde de değerlendirebiliriz. Aynı zamanda para, defne yaprağı dedik. Para lazım. İşte dolar mı istiyorsunuz, Türk parası mı istiyorsunuz? Defne yaprağı, tarot ve 2 tane kırmızı mum. Özellikle kırmızı mum. 7 gün boyunca yapacağız. Şimdiden sizlerin buna hazır olmasını istiyorum. Yakın bir zaman içerisinde bu ritüeli gerçekleştireceğim. Şimdiden herkese duyuru yapıyorum ki hazırlıklı olun. Hep beraber hareket edelim ve abonelerim de beni beklesinler istiyorum ve abone olmayanlar, beni daha yeni keşfedenler. Çünkü bazıları öyle yazıyor, yani seni biz daha yeni öğrendik diyorlar. Evet, yeni olan, yeni izleyenler için de abone olmayı unutmayın ve tüm abonelerime çok teşekkür ediyorum. Benimle beraber oldukları için ve asla sizleri kırmadan sizlerin istediği açılımda yapmaya devam edeceğim. Evet, şimdi bir tane abonem şöyle söyledi. Aklımdaki kişiyle buluşmamızda neler hissedecek aklımdaki kişi? Adım atması için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi ben kağıtları karıştırdım. Desteseç şeklinde yapacağım. Eyvah, çok az geldi. Tamam, problem değil. Birinci deste, ikinci deste görüyoruz. Birinci desteği aldım. İkinci desteği hemen şuraya karışmasın diye kaldırıyorum. Birinci desteğiyle beraber başlıyoruz. Buluşmamızda neler hissedecek? Evet, çok beklemişiz. Artık beklemek istemiyoruz. Artık tartışmalar istemiyoruz. Bunların hepsi son bulsun istiyoruz. Bir yüzleşme yapmak istiyoruz. Hep söylüyorduk. Yüzleşme yapılması gerekiyor diye normal burç açılımlarında da söylüyorduk bunu. Evet, şimdi burada bir Yüzleşme istiyoruz ama öncelikle bu konuda tam net kararlı olmamız gerekiyor. Daha önce istemişiz, geçmişte kalmış, hatta aldatılmışız. Buna rağmen kendisini bekliyoruz. Şimdi aldatılmışız derken bunun içine yalan dolan da giriyor sevgili dostlar. Belki bir yalanla karşılaştık. İlla bu hani bedenen aldatma değil de yalan dolanla karşılaşmak da bir nevi aldatılma sistemindedir ve çok dua etmişiz. Ama bir şeyler olmuş ki belirli bir zaman sonra, belki yıllar sonra, belki birkaç ay sonra, belki de birkaç gün sonra kendisiyle buluşmamız gerektiğine karar vermiş aklımdaki kişi. Bakalım buluşmamızda neler hissedecek? Tabii ki aklında eski olumsuz olaylar kalmış olarak gösteriyor ve buluşmamızın daha çok maddiyata dayalı olacak olmuş olduğunu düşünüyor. Bunun yanlış olmuş olduğunu lütfen siz kendisine açıklayın ve kendisi için çok fazla mücadele vermiş olduğunuzu ve ona değer vermiş olduğunuzu, aslında sadece kendi duygu ve düşünceleriniz değil, onun da yaşadıklarıyla, onun da duygu ve düşünceleriyle ilgilenmeniz gerekmiş olduğunu gösterirseniz çok çok daha iyi olacaktır. Öncelikle farkındalık içindeki senle yüzleşmektir. Yüzleştiğiniz zaman ne öğrenmek istediğinizi algılayabilirsiniz sevgili dostlar. Ve aklımdaki kişi senin için neler hissediyor? Aklımdaki kişi diyor ki sen kendini sevmediğin için, kendinden emin olmadığın için biz bu hale geldik. Bugün bir değişiklik yap ve kendini şımart. Ne yapmak istiyorum diye sor kendine. Kendi değerini yükseltirsen yüksek enerjilerle buluşursun. Bazen bazı insanlar bazı kişileri yanına yakıştırmaz ya, maalesef siz böyle bir durumla karşı karşıya kalmışsınız. Eğer aklımdaki kişiyle buluşmaya giderken enerjinizi daha yüksek tutup daha bakımlı olursanız onun kafasındaki duygu ve düşünceleri tam anlamıyla değiştirirsiniz sevgili dostlar. O zaman sizin içinizdeki mutsuzluğu gidermeniz çok çok önemli. Aklımdaki kişiyi geri çeviremeyeceksiniz. Onu ben size söyleyeyim. Birinci desteği seçen sevgili dostlar. Çünkü artık onu kaybetmişsiniz. Artık onun hayatında başka birisi var. Ama siz kendi enerjinizi yukarıya çekerseniz aklımdaki kişi sizin için imrenecek ve ne kaybetmiş olduğunu görecektir. Bunu daha iyi anlayacaktır ve siz gereksiz yere tekrardan bu buluşma sonrasında üzülme hissedeceksiniz. Yıkılmış olan duygularınızı hissedeceksiniz.
Adım atması için de ne yapmanız gerekiyor? Tüm sevgileri idrak etmeniz gerekiyor. Tüm evreni, tüm dünyayı sevmeniz gerekiyor. Her şeyden önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. Ve aklımdaki kişi ne kaybettiğini gördüğü an tabii ki de size yönelmeye başlayacaktır. Yeter ki kendinizi içten sevgiyle ifade edin. Bakın bu çok önemli. Ben kendimle barışığım, kendime güveniyorum. Ne kaybettiğini gördüğü an yarın öbür gün zaten kendisi size dönmek isteyecektir. Evet, aslında birinci açılım zor, çetrefilli yollardan geçmiş olmasına rağmen sonuçta olumlu olabilir şeklinde değerlendiriyorum. Tabii ki burada iş sizde bitiyor. Ne yapmanız gerekmiş olduğunu ben sizlere burada açıkladım. Şimdi ikinci desteği seçen sevgili dostlar, öncelikle bir buluşma ayarlamanız gerekiyor. Kendisine ulaşıp beklemeyi askıya almanız gerekiyor. Kendisiyle görüşmek istediğinizi dile getirmeniz gerekiyor. Ama öncelikle kendisini biraz uzakta gösteriyor. Belki bir eğitimde olabilir, belki farklı bir şehirde farklı şeyler yapıyor olabilir. Ama öncelikle sizin sakin, sabırlı olmanız gerekiyor. Çünkü karşımdaki, aklımdaki kişi biraz iç dünyasına kapalı. Öncelikle onu buluşmaya ikna etmeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Bakalım buluşmaya ikna edebilecek misiniz? Evet, bir karar almanız gerekiyor sizin de her şeyden önce. Şimdiye kadar zaten ilişkinizde bir denge yokmuş. Bundan sonra denge olup olmaması da size bağlı demek istemiyorum. Çünkü dengesi olmayan bir ilişkide zaten her iki taraf da birbirini anlayamamıştır. Bundan dolayı denge bozulmuştur ve bundan dolayı siz kendi hayatınızdan çok önemli bir zaman dilimini onunla ilgili düşünmek, üzülmekle geçirmişsiniz. Halbuki aklımdaki kişiye şöyle bir bakıp onu iyice anlamış olsaydınız bu hapisteymiş gibi yaşamanıza gerek kalmayacakmış. Bakın bu çok önemli. Zamanınızdan giden bir saat bile bence çok önemli. Belki onu kendi sevdiğiniz şeyler için de değerlendirebilirdiniz. Artık zamanınızın ne kadar değerli olmuş olduğunu görüyorsunuz. Ve aklımdaki kişinin en çok kafaya takmış olduğu şey ise maddiyat, yani iş ve ilerleme. Her ne olursa olsun kendisi sizinle buluşmayı kabul etmeyecektir. Çünkü kendisi uzakta. Yani yanınıza gelip sizinle buluşma durumu gerçekten zamansal olarak çok zor gözüküyor sevgili dostlar. Umut ediyorum ki ikinci desteği seçen sevgili dostlar buluşabilirsiniz. Evet, buluşamayacağınız için de kendinize kızacak olmuş olduğunuzu gösteriyor. Yapmış olduğunuz hataları hep diyeceksiniz ki iyiliğimden kaynaklandı ama siz zaten aklımdaki kişinin hareketlerinden anlamanız gerekiyordu. Olmayacak olduğunu siz kendi kendinizi gereksiz yere üzmüşsünüz. Ama şunu söylemek istiyorum. Hata yapmak güzeldir. Yeter ki ondan ders alalım ve tekrar yapmayalım. Hatanızı da ancak yüzleşerek fark edersiniz. Yani aklımdaki kişiye buluşmayı teklif etseniz, görüşmeyi teklif etseniz, bir mesaj atsanız dahi dönüş yapmayacağından dolayı artık kendinizi değiştirmeniz gerekmiş olduğunu fark ediyorsunuz. Ve aklımdaki kişi sizin için ne söylüyor biliyor musunuz? Veya ne hissediyor onu söyleyeyim size. Fark et diyor artık diyor. Yani benim yaptıklarımı, benim istemediğimi ve benimle olmayacağını fark et. Çünkü ben seni kırmak istemiyorum. Sürekli kendi köşeme çekiliyorum. Belki isteklerine cevap vermiyorum. Bundan lütfen bunu anla. Ben açık ve net bir şekilde seninle konuşamıyorum, bunu açıklayamıyorum diyor. Peki getirmek isterseniz ne yapmanız gerekecek? Aslında getiremeyecek olmuş olduğunuzu da gayet iyi biliyorsunuz sevgili dostlar. İkinci açılımım tamamıyla olumsuzdu. Lütfen söylediklerimi yabana atmayın. İç rehberiniz güvenilirdir. Aslında içinizden neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorsunuz. Ama tek problem kabullenmek, tek problem belki kendimizdeki ananevi düşünceleri değiştirmek. Sürekli sorularla devam edemeyiz. Sürekli kendimizi suçlayarak devam edemeyiz sevgili dostlar.